Bir gün, küçük Aras okula giderken, okul bahçesinde renkli çiçeklerle dolu bir bahçe keşfetti. İlkokul ikinci sınıfa başlayan Aras, her gün bu büyülü bahçede yeni arkadaşlar edindi. Aras'ın sınıfındaki öğretmen, sevgi dolu Tülay öğretmeniydi. Tülay öğretmen, öğrencilere kitapları sevgiyle tanıtan, öğrenmeyi bir macera haline getiren bir öğretmendi. Her gün sınıf, Tülay öğretmenin anlatımıyla bir masal dünyasına dönüşüyordu. Bir gün Tülay öğretmen, öğrencilere hayal gücünüzle kendi masalınızı yazın dedi. Aras, heyecanla kalemini aldı ve hayal dünyasına dalarken, bir masal doğmaya başladı. Masalın kahramanı Aras. Büyülü bahçede gezerken, renkli kuşlar ve konuşan çiçeklerle tanıştı. Her bir çiçek, Aras'a farklı bir bilgi öğretiyor, renkli kuşlar ise ona dostluklarını sunuyordu. Tülay öğretmen, Aras'ın masalını duyunca gülümsedi ve dedi ki, her birimiz kendi masalımızı yazabiliriz. Çünkü hayal